Son dönemde kalp kriziyle hayatını kaybedenlerin ya da felç geçirerek hastaneye başvuranların sayısında ciddi bir artış yaşanıyor. Özellikle son birkaç haftada denizde kalp krizi geçirerek yaşamını yitirenlerin sayısı da arttı. Peki kalp krizi ve felç vakalarındaki artışın sebebi ne? Beyin ve sinir cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Orhan Şen'le konuşacağız konuyu. Sayın Şen, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum Nehir Hanım.
Teşekkür ediyorum. Ee, sizin de mutlaka bu şikayetlerle gelen hastalarınız oluyordur son dönemde. İnsanlar sıklıkla felç, kalp krizi şikayetleriyle hastanelere başvuruyorlar. Ee, özellikle son dönemde nedir bu şikayetlerin artmasının nedeni? Sıcaklar mı, düşük hayat kalitesi mi, yoksa başka nedenler mi? Sizden dinleyelim lütfen.
Sıcakların payı var. Düşük hayat kalitesinden kasıt beslenmedeki yanlışlıklar, hareketsizlik, özellikle her şeyin artık böyle hareketsiz bir şekilde halledilmesi. Eskiden pandemi döneminden önce alışveriş için marketlere gidilirdi, market gezilirdi, bakılırdı. Pandemi sonrasında elde edilen bir kötü alışkanlık, İnsanlar e, telefonla siparişini veriyor, eve geliyor.
Evet.
E, iş yerinden döndüğü zaman arabadan inip asansöre binip direkt evine ya da iş yerine geçebiliyor. Kısacası sıfır hareket. Pandemi sonrasını insanlar genelde değerlendirirken bunu göz ardı ediyorlar.
Hı hı.
Üçüncü bir konu, Covid sonrası dönemde acaba arttı mı diye izleyicilerimizin aklına gelebilir. Covid sonrası dönemde e, arttı. Bu aşıya mı bağlı yoksa Covid'e mi bağlı? Bunu ayırt etmek bence mümkün değil.
Hı hı.
Yapılan araştırmalarda, son yayınlarda Covid sonrası hastalıklarla ilgili çalışmalar var. Bunlar da gerçekten e, beyindeki damar tıkanıklığına bağlı felçlikler, kalp damarlarındaki darlık sonucu kalp krizi geçirme oranı genç yaşta, dün otuz üç otuz beş yaşlarında genç ama aynı zamanda obez olan birisinin ani kalp krizi geçirip kalbe stent takıldığını öğrendim. Dolayısıyla bunların hepsi birer etken ama bunu aşabilmenin yolları var mı? Evet, yolları var. O da bir, hareket, iki, düzenli beslenme, üç, check-up adını verdiğimiz rutin kontrollerin düzenli yapılması gerekiyor.
Hı hı. Kontrollerimizi de mutlaka yaptırmamız gerekiyor. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Covid on dokuz öncesi farklı, sonrası farklı incelememiz gerekiyor aslında.
Kesinlikle Covid on dokuz öncesini yalnız incelerken genel yapılan hatadan bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Aşıya veya hastalığa direkt bağlanıyor.
Evet.
Sadece aşı veya hastalık olarak değil, Covid on dokuz esnasında edindiğimiz alışkanlıkların günlük hayatımızda bize sağladığı kolaylıklar nedeniyle iyice hareketsiz kalmamızın da ya da beslenme alışkanlığımız nedir? Dışarıdan aldığımız gıdalarla, fast food tarzı beslenmelerle Özellikle bu genç kuşakta daha da yaygın. Onlar da bu kalp krizi veya beyinde damar tıkanıklığına bağlı olarak felçlik oranı daha da çok artmakta. Bunların korunabilmesi için mutlaka hareketlerini teşvik edecek e, politikaların izlenmesi gerekiyor. Onlarla ilgili kontrollerde Covid on dokuz döneminde ben kendim bunu geçiren bir kişiyim. E, hastalarımda da kendimde de gördüğüm şu, fibrinojen adını verdiğimiz değer kanda anormal artıyor.
Hı hı.
O yüzden Covid on dokuz dönemi içerisinde bizlere kanı sulandırıcı adını verdiğimiz antiagregan ilaçlar verildi. İğneler verildi, haplar verildi ve kanı sulandırmak amaçlı.
Evet.
Çünkü fibrinojenin yüksekliği kanda pıhtılaşmayı arttırıyor. Pıhtılaşmanın artışıyla beraber bu bahsettiğimiz kalp krizi ya da e, S V O adını verdiğimiz beyin damarlarındaki tıkanıklık sonucu oluşan felçlikler sık görülmeye başlandı. Sonrasında buna ait kontrollerde baktığımızda aslında bir insanın vücudundaki tüm damar yapıları o insanın kendisine ait. Üzerine bir de ailesel yatkınlık varsa, sadece bu Covid on dokuzdaki geçirdiğimiz hastalık veya yapılan aşı veya hareketsizlik değil, ailesel yatkınlığın da ön planda olması gerekiyor. Özellikle Covid on dokuz dönemi sonrasında ailede öncesinde kalp krizi riski fazla olanların, ailede kalp krizinden dolayı ölenlerin veya beyin damarında tıkanıklık sonucu felç olanların sayısı yüksek olanların mutlaka ve mutlaka daha sık kontrol edilmeleri gerekiyor. Bunlar da bana gelen hastalardan, ben beyin sinir ve omurilik cerrahisi uzmanıyım.
Hı hı.
Tansiyonun ve şeker hastalığının kontrol edilmemesinin bunda çok büyük bir payı olduğunu da görüyorum. Yani bunların hepsi bütüncül, olaya bizim bütüncül yaklaşmamız gerekiyor.
Evet.
Covid on dokuz zamanında sitokin fırtınası oluyordu. Bu teknik bir terim.
Hı hı.
Nedir bu da? İnflamasyonu arttırıyordu. Bu inflamasyonu arttırdığı için özellikle benim yakalandığım son dönemlerinde, aşıdan hemen önceki dönemde yoğun kortikosteroid tedavisi veriliyordu. Yoğun kortikosteroid tedavisi verilmesinin amacı da bu sitokin fırtınasını engellemekti. Bununla insanlar kurtulabildi. Sonrasında aşıyla da kontrol altına alındı ama biz sonrasını unutuyoruz. Sonrasında yüksek tansiyon ve şeker hastalığı anlamında mutlaka ve mutlaka kontrolümüzü daha sık yaptırmamız gerekiyor.
Hı hı.
Tansiyon değeri olarak şöyle bir örneklendirme yapabilirim. Ee, hamilelik döneminde mesela e, tansiyonu yükselen bir bayanın hamileliğinin altıncı yedinci dönemlerinde preeklampsi, eklampsi adını verdiğimiz anne ve çocuk hayatı açısından ciddi riskli bir tablo var. Hamilelik bittikten sonra, çocuk doğduktan sonra kadın hastalık ve doğum uzmanı meslektaşlarımdan özür dileyerek söylemek zorundayım. Çünkü sıklıkla otuz otuz beş yaş grubundaki bayan hastalar tansiyonla geliyorlar. Bunların tansiyonları gebelik bittikten sonra kontrollerde uyarılmıyorlar. Halbuki Nehir Hanım, neden her gebe kalanda tansiyon yükselmiyor?
O gebe kalanda tansiyon yüksekse onun ya metabolik olarak bir yatkınlığı var veya ailesi olarak bir yatkınlığı var. Bu kişiyi biz hamilelik sonrasında da kardiyoloji uzmanlığı kontrolünde veya yakın tansiyon takibi kontrolünde veya şeker takibi kontrolünde uyarmazsak insanlar gitmiyorlar. Hep bütüncül yaklaşım diyorum. Bunlar bütüncül bir yaklaşım. Bize nasıl geliyor biliyor musunuz? Ani bir tansiyon atağıyla beyin kanaması geçirdikten sonra geliyorlar. Felçlik geliştikten sonra geliyor. Yani felçliği geçirmesi sadece beyin damarında tıkanıklık değil, aynı zamanda kanamayla olabiliyor. Bir genç hastada hamilelik esnasında, hamilelikten sonra ensesine eli böyle sürekli olarak gidiyorsa, enseden başa doğru gelen bir ağrısı varsa, kulakta çınlaması varsa, renk değişikliği varsa tansiyon atağı geçiriyor demektir. Orada da şöyle bir hata oluyor. O an tansiyonunu ölçerse yüksek yakalayabilir. Tıpkı deprem anında, depremin yıktığı andaki o büyük şiddeti siz o an ölçerseniz yakalarsınız. Hı hı. Ondan yarım saat sonra ölçerseniz artçı depremi görürsünüz ama yıkılan bina yıkılmıştır. Tansiyonda da siz o anı eğer yakalayabilirseniz tansiyonun varlığını anlayabiliyorsunuz. Onun için de yirmi dört saat holter var. Holteri iyi değerlendirmek, iyi yorumlamak gerekiyor. Hı hı. Felç olmak istemiyorsak, sağlıklı kaliteli bir hayat yaşamak istiyorsak tansiyonumuzu, şekerimizi ve rutin kan tahlillerimizi düzenli kontrol edip hareketimizi, beslenme şeklimizi ona göre uygun şekilde ayarlamamız gerekiyor.
E, sorularım vardı, soracaktım ama siz bir çırpıda o kadar güzel anlattınız ki, ama yine de devam edelim tabii ki. Şimdi kalp krizi dedik, felç dedik, biraz da beyin kanaması üzerinden konuşalım istiyorum sizle. Beyin kanamasının en sık görülme sebebinin travma olduğunu biliyoruz aslında. Yani düşmedir, trafik kazası gibidir bu sebepler. Ancak bir de travma olmaksızın gelişen beyin kanamaları da söz konusu. Hastaların bu noktada nelere dikkat etmesi gerekiyor? Biraz da sizden yine detaylı bilgi alalım.
Travma dışı beyin kanamalarında beyin sinir ve omurilik cerrahisi uzmanı olarak bir beynin kendi içine olan intraserebral kanama dediğimiz bir kanama şekli var.
Hı hı.
Subdural kanama dediğimiz beyin kafatasıyla zarı arasında olan kanama epidural kanamadır. Beyin zarıyla beynin arasında olan kanama da subdural kanamadır. Yani bunlar farklı şekillerde.
Hı hı.
Bu bir de subaraknoid kanama adını verdiğimiz kanama var. Özellikle e, sanatçımız Sayın Ebru Gündeş şarkı söylerken ani bir bilinç kaybı, arkasından yapılan tetkiklerde anevrizma saptanmıştı.
Hı hı.
Yine Adana'dan bir örnek verebilirim. Yıllar öncesinden Adana'daki örnekte de bir bale öğretmeni ki o dönem içerisinde iki bin iki iki bin üçlü yıllarda bir gazeteci e, meslektaşınızın da annesiydi. E, İnanın öykü çok önemli. O gelen hanımefendi belli bir yaşta olmasına rağmen kendisine sürekli migren tanısı konulmuş.
Hı hı.
Halbuki bale öğretmeni olduğu için efor harcadığı dönemlerde bir anda kullandığı cümle şu: başıma şimşek çakar gibi bir ağrı giriyor. O an sanki beynimde bir şey patladı hissediyorum. Sanki bir bomba patlıyormuş gibi hissediyorum ve ani bir bilinç kaybı yaşıyorum. Ama gidiyorum, filmlerimde bir şey yok. Benim annem Berlin'de yaşıyordu diye söyledi. Anneme de migren tanısı koymuşlardı. Eğer annem gerçekten migren hastasıysa bana da migren diyorlar. Ben migren hastası değilim.
Hı hı.
Veya ben migren hastasıysam annem migren hastası değil. Çünkü baş ağrımızın karakteri farklı.
Hı hı.
Bunun baş ağrısı özellikle efor harcadığı zaman ortaya çıkan sanki beynimde bir şey patladı cümlesine hangi dilden konuşursa konuşsun, eğitim seviyesinde olursa olsun söylediği cümle buydu. Bu tarz bir yakınması olan insanda subaraknoid kanama, anevrizmal kanama açısından dikkatli olmamız gerekiyor. Bunlar da eskiden direkt anjiyo yaparken insanlar korkardı çünkü anjiyonun da bir komplikasyon oranı var. Ama şimdi teknoloji ilerledi.
Hı hı.
M R anjiyo adını verdiğimiz normal M R makinesine giriyorsunuz. B T anjiyo adını verdiğimiz normal tomografi cihazının içerisine giriyorsunuz ve sizin beyin damarlarınız, şah damarlarınız olduğu gibi görüntülenebiliyor.
Hı hı.
Eğer burada bir anevrizma tespit edilirse arkasından bildiğimiz klasik anjiyoyla bu anevrizmalar kapatılıp beyin kanaması riskini ortadan kaldırabiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
İkinci bir konu yüksek tansiyona bağlı olan kanama. Bunda da inanın asistanlık döneminden itibaren yoğun bakıma hastalar geldiği zaman beyin kanaması da geliyor. Yakınlarında biz öykü aldığımız zaman, sorguladığımız zaman tansiyonu, yani vatandaşın anlayacağı dilden yirmiye on iki, bizim tıbbi olarak söyleyeceğimiz iki yüze yüz yirmi değerine çıkmış, beyin kanamasıyla gelmiş.
Aile öyküsü.
Hiç mi diyoruz tansiyon farkına varmadınız? Hocam tansiyonu yoktu ki. Arada bir sinirsel tansiyonu vardı. Hiç mi kardiyoloğa gitmediniz? Hocam gittik, ilaç verdi ama kullanmadı. Tansiyonum dengeli diyordu. Az önce açıklamıştım.
Evet.
Tansiyonunuz anlık yükselir. O anlık yükselmelerin önüne geçmek için kardiyoloji doktorunuzun önerisi doğrultusunda tansiyon ilacınızı düzenli kullanırsanız, egzersizlerinizi düzenli yaparsanız, diyetinize dikkat edip tuzdan kısıtlı beslenme alışkanlığını geliştirebilirseniz o bahsettiğim yoğun bakımda gördüğüm beyin kanamalı hastayı görmem. Bunları görmek istemiyoruz. Bizim asıl amacımız koruyucu hekimlik olmalı.
Hı hı.
Beyin kanaması olup yoğun bakıma yattıktan sonra tansiyon ilacı başlamanın bana göre hiçbir kıymeti yok. Önemli olan o beyin kanaması geçirmeden insanları bu şekilde bilinçlendirip onların o yoğun bakıma gelmelerini engellemek asıl hekimliğin kutsal görevi.
Evet. E, aile öyküsü çok önemli dediniz. Kendimizi dinlemek de bir o kadar önemli ve sağlığımıza da dikkat etmemiz gerekiyor.
Kesinlikle.
Peki son dönemde artık hava sıcaklıkları çok yüksek. İki gündür İstanbul'da nefes dahi alınamıyor. yüzde doksan dokuz oldu nem. Peki sıcak havalarda daha sık beyin kanaması olduğu kanıtlanmış bir durum mu?
Sıcak havalarda daha fazla olduğu kanıtlanmış, mevsimsel değişiklikler kanıtlanmış, yani mevsimsel etkileşim var. Artı sadece sıcak havaya bağlamamak gerekiyor.
Hı hı.
Kan sulandırıcı ilaç kullananlarda e, beraberinde, örnek olarak veriyorum bunu, kirazı aşırı tükettiklerinde ya da kiraz gibi meyveleri aşırı tükettiklerinde yine kan sulandırıcı özelliği artıyor.
Evet.
Sıcak havalarda da tansiyon yükseldiği anda veya o sıcağın vermiş olduğu gerginlikle stresin tetiklediği bir tansiyon olduğunda daha kolay bir beyin kanaması geçirme ihtimali oluyor.
Hı hı.
O yüzden bizim bu tür e, hastalarda kan sulandırıcılar verirken de yiyecekleri beslenme, kısıtlayacakları beslenme, ben hiç kiraz yemesinler demiyorum. Kıvamında, belli ölçüde yesinler. Oturup bir tencere kirazı bitirmesinler.
Evet.
Oturup böyle e, aşırısından kaçınsınlar. Yani söylemek istediğim bu. Bunları da tetikleyebiliyorlar. Artı beyin damarında tıkanıklık olanlarda şekeri ve tansiyonu kontrol etmenin yanında örnek olarak bunlar mesela sık tansiyon atağı geçiren veya sık şeker atağı geçiren, inanın bunu eğitimli insanlar da yapıyor. Tatlı yiyor, elinde insülin var, insülini bastım mı diyor, şekerim normale biniyor.
Hemen öyle. Evet.
Yanılıyorsunuz. Yanılıyorsunuz, yanılıyorsunuz. Çünkü o anda şeker zaten pik yapmış durumda. Şeker o anda pik yaptığında sizin bütün damar yapılarınızı, gözünüzü besleyen, beyninizi, tüm damar yapılarınızı etkiliyor. Bunlara biz diyoruz ki bunları kontrol altında tutun ama yanında mutlaka ginkgo biloba içeren takviye gıdalarla veya antioksidan olan koenzim Q on, L-karnitin tarzı şeylerin olduğu takviye gıdalarınızla veya omega üç balık yağı gibi takviye gıdalarla insanlara destek sağlayacak imkanları sunmamız gerekiyor. Bunları bizim belirli bir program çerçevesinde yaptırmamız gerekiyor.
Sayın Şen, ben en son doktora göründüğümde omega üç de kan sulandırır demişti. Omega.
Omega üç de kan sulandırır, artırıyor. Kan sulandırıcı alan bir kişinin ilave olarak omega üç aldığında az önce bahsettiğim kiraz etkisindeki gibi kanı sulandırma olasılığı artıyor.
Evet. O sebeple sormak istedim.
Ama kan sulandırıcı almayan bir kişinin aldığı omega üçün kan sulandırması tamamen beyni beslenmeye yetiyor.
Hı hı. E, damar tıkanıklığından da siz kısaca bahsettiniz. Peki damar tıkanıklığından bahsetmişken yine bir Covid on dokuza dönelim istiyorum. Covid on dokuz sürecinden sonra yine damar tıkanıklığında bir artış söz konusu oldu mu peki?
Kesinlikle oldu ama orada bir parantez açmam gerekiyor.
Lütfen.
Ee, maalesef geldiğimiz nokta kullanılan her cümleyi farklı tarafa çekmeye müsait. Covid on dokuzun kendisi, az önce konuşmamda belirttim, fibrinojen düzeyini arttırarak bunu tetikledi.
Hı hı.
Covid on dokuz sürecinde kalpte sadece fibrinojen ya da damar tıkanıklığı olmadı, kalpte ritim bozukluğu oldu.
Evet.
Ciddi ritim bozuklukları var. Ritim bozukluğuna bağlı olarak da yine felçlik oranları arttı. O yüzden bizim artık check-up kavramını değiştirmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Tüm özel hastanelerden ya da devlet hastanesindeki meslektaşlarımdan özür dileyerek söylüyorum. Check-up denildiği zaman gittiğinizde bir akciğer grafisi, bir E K G artı rutin kan tahlilleri yapılıyor.
Hı hı.
Ve bunlar yapıldıktan sonra hasta kalp krizi geçirip ölebiliyor veya bunlar yapıldıktan sonra hastanın şah damarındaki tıkanıklık veya beyin damarındaki tıkanıklıkla felçlik geçirdiğini duyabiliyoruz. O yüzden asıl check-up kavramı, ki Sayın Sağlık Bakanımız yeni göreve atandı.
Hı hı.
Geçen programda söylemiştim ben. Ülkemize kendisine hayırlı uğurlu olsun. Bu check-up kavramını bence tekrar yeniden düzenlemek gerekiyor. Kişinin cinsiyetine göre, kişinin yaşına göre, ailesel yatkınlıklarına göre, mevcut hastalıklarına göre bunların mutlaka bölüm bölüm ayrı ayrı değerlendirilmeleri gerekiyor. Diğer yapılan check-up'ın pek fazla katkısı olmuyor.
Peki, çok teşekkür ediyorum Sayın Şen yayınımıza katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum bana bu imkanı sunduğunuz için.
Çok sağ olun.